Merhaba, ben Fiona.
Ben de Liz.
Size The Processor'ı göstermek için buradayız.
The Processor, robotların algleri puanladığı ve bu algleri karşı ittifakın insan oyuncusuna verdiği yerdir.
Algler zıplıyor. Bu yüzden takımlar, alglerin sürücüler uzaklaştığında The Processor'dan dışarı zıplamasını sağlamak için bir tasarım yapmak isteyebilirler.
Robotlar algleri sahadaki The Processor'ın girişine yerleştirerek puanlayabilirler.
Giriş yaklaşık 1,5 fit yüksekliğinde, 2 fitin biraz üzerinde genişlikte ve yerden yaklaşık 7 inç yükseklikte.
Takımlar ayrıca alglerin yüzeylerinin biraz yapışkan olduğunu unutmamalıdır. Bu yüzden sadece tamponları kullanarak itmeye güvenmek göründüğünden daha zor olabilir. Ayrıca Co-op'un maç skorlarını ve sıralamaları nasıl etkilediği hakkında daha fazla bilgi için oyun kılavuzuna göz atın.
Bir alg, algılama sensörlerinden geçip mercala girdiğinde The Processor'ın arkasındaki insan oyuncu algı The Barge'a fırlatmak için deneyebilir.
Güzel.
Ayrıca algleri daha sonra kullanmak için saklamak üzere The Processor'ın üstünde bazı bölmeler bulunuyor.
The Processor'ın üst kısmında robotların alanı tanıması ve hedef alması için bir Apple Tag bulunmaktadır.
Kesin boyutlar ve detaylar için saha düzeni ve işaretleme diyagramına bakın.
Son olarak insanlar ve robotları ayırmak için çitler bulunsa da The Processor alanındaki insan oyuncular yakındaki robotlara dikkat etmelidir.
Her zaman güvenliğinizi göz önünde bulundurarak konum alın.
Bol şans ve sizi yarışmada görmek için sabırsızlanıyoruz.